Evet, hemen şu an kaydı başlattım. Küçük bir giriş yapacak olursam hemen hızlıca. Sims 4 oyunumu oynuyordum. Canım sıkıldı, böyle bir bakayım dedim. Arkadaşım beni ekti çünkü. Yani aslında bilerek ekmedi. Hasta olduğu için gelemeyeceğini söyledi. Ve bir ailem var açıkçası. Hemen şuradan gösterecek olursam bayağı geniş bir aile. En son bu ailemin kızıyla oynuyordum. Evliyiz falan filan. Kendisi ünlü bir aktör. Zengin olmaya çalışıyorum şu anda. Ana amacım para kasmak, şöyle büyük bir villa yerleşmek falan filan. Ve son yani bayağı uğraşıyorum. Ki sadece para kazanmaya odaklandım. Çocuk falan da yapmadım. Bu arada müzik fazla benim sesimi bastırıyor olabilir gibi geldi. Şuradan müziği kısayım. Tamam. Ha işte ailem zengin olalım diye uğraşıyordum. Son 13,5 falan kaldı istediğim evi almama. Ben de şey yaptım. Yeni gelen Sims güncellemesiyle artık vasiyet yazabiliyoruz. Geldim babaya. Baba da bayağı uzun yaşadı çünkü bunun aspiration yani hayat amacı bodybuilding'ti. Ve bunu tamamlayınca bir şey ödülümüz oluyor. Ödül de uzun yaşamak. Normalde olduğundan daha uzun yaşıyoruz. Ve bayağıdır yaşıyoruz. Yani neredeyse biz yaşlı olacağız. Elder yani yaşlı konumuna geleceğiz. Babamız hala ölmemişti. Bir baktım. Aa, doldurmuş şeyini, ölecek. Ömrünü doldurmuş. Hazır hemen şuradan vasiyetini güncelledim. Bütün parayı bu aileye vermek üzere yazdım vasiyetimi. Bu arada kardeşimiz yani abimiz. Büyük bu. Büyük oğlan aynen. Bu büyük, bu küçük aynen. Fakat ben açıkçası yani bakın bunların ilk ailemin çocuğu oğlan oldu. Bunların ikiz oğlanı oldu. Bunun üçüncü olarak yani yine oğul oldu. Artık sıkıldım yani, ben kadın karakter istiyorum. Hile yaptım açıkçası ikinci hamilelikte. Hileyle kadın yaptım. O da oğlan olmuştu çünkü. Şeyle oluyor bu arada, şu an gösteremiyorum ama posta kutusu üstü. Gerçi şu an hiçbir şey tıklayamıyorum. Baba öldüğü için. Neyse, tam vasiyeti güncelledim ve çıkıyordum. Öbür aileye oynamaya geçecektim. Bir anda Azrail geldi. Ecelin ne zaman geleceği belli olmuyor işte. Şu an geberiyoruz. Evet.
Hadi bakalım. Öl artık. Tabletle oynamayı bırak da canımı al kanka, ne dersin? Yeni gelen paketle bu arada Azrail olabiliyoruz bir meslek olarak. Azraillik yapabiliyoruz. Daha onları hiç denemedim. Videoda denerim herhalde. Üf, şu hızlandıracağım biraz uzun sürdü canımızı alması. Ha. Ay. Burada açıkçası yazan şu. Şimdi bizim hayatımız boyunca gerçekleştirmek istediğimiz, ölmeden önce yapmak istediğimiz şeylerin bir listesi var. Bucket list İngilizcesi, bilmeyen varsa. Ve bu listeyi ben tamamlamıştım, fulllemiştim. Ben bunu fulllediğim için oynanabilir bir hayalet olarak oynamaya devam edebiliyorum. Ya da öylece ortalıkta dolaşan oynayamayacağım ama hayalet olarak ruhum dünyada dolanmaya devam edecek. Rebirth'te galiba yeniden doğuyoruz. Fakat bunların hiçbirini istemiyorum. Yani sadece geberemiyor muyum? Free roam diyelim. Evet, oyun bitmedi tabii ki de, daha devam ediyor hala çünkü bir ailem daha var. Açıkçası oyun bitiyor mu? Tabii ki de hayır, bitmiyor yani. Offspring'in Türkçesi neydi? Yani velayet mi? Neyse işte yani çoluğunuz, çocuğunuz, torununuz, torbanız olduğu sürece oyun oynamaya devam ediyorsunuz. Ha, diyelim ki benim bu ailemde ben hiç çocuk yapmadan bu ikisi de geberdi diyelim mesela. O zaman evet oyun bitmiş oluyor ve yeni bir aileyle devam ediyorsunuz. Her neyse şimdi taşınıyoruz. Gerçi bu evimiz de güzel ama yeterli değil. Şimdi taşınıyorum. Babam öldüğü için bir dakika dur. Para gelmemiş. Evet, para gelmedi çünkü şey oluyor, tamam tık diye gelmiyor. Bir tane bize postayla bir zarf geliyor. Bu zarfı açıp sesli bir şekilde diğer şeyleri de okumanız lazım. Hak sahiplerine galiba. Doğru çevirdim mi bilmiyorum. Bakacağız şimdi. Okuyacağız. Evet, burada zaten babamızın öldüğü yazıyor. Üzgünüz. Bunu çöpe atayım. Oyunun sesini biraz kısacağım. Büyük ihtimalle benim sesimi bastırıyor. Ben çok sesli konuşmuyorum. %50 yeter. Evet, şimdi postadan şey gelmesini bekleyeceğiz. Bu kim ya? Her neyse.
Gelmiş mi? Var aslında bir şeyler, bakalım.
Keep Plena.
Vasiyet acaba? Vasiyet mi geldi? Başka bir şey. Büyük ihtimalle biz ünlüyüz ve ben şey seçmiştim. Özellik olarak kazandığımız bir yetenek olarak Celebu Serum diye bir şey seçtim. Böyle rastgele iksirler geliyor. Aynen. Daha vasiyet gelmemiş. Yarın falan gelir herhalde. Bunları satacağım. Şimdi gel burada karınla bir konuş. Ve pandik atalım. Kapat bunu, izleme istemiyorum izlemeni.
Ugh.
Biz de kaslıyız ama kiloluyuz. Şu göte bakar mısın? Yani ben niyeyse bayağı uğraştım bunlara kilo verdirtmek için ama herhalde bug oldu, bilmiyorum. Bu Get Famous bu kadar bug'lı bir
Dag, dag.
paket değildi. Birazcık bozmuşlar bunu galiba. Çünkü hani mesela burada yeni bir iş seçiyorum. Burası yüklenmiyor, ekran gelmiyor falan. Saçma sapan bir şeyler oluyor. Mesela şurası mı kış? Burası kış. Ha. Bakın burada yılbaşı etkinliği var ve Make Resolution, yani yılbaşı hedefi. Yani o sene içerisinde gerçekleşmek istediğiniz hedef belirliyorsunuz yılbaşında kendinize. Bunu falan yapamıyorum. Yani bayağı
Fly.
Oh. <laughs> Right.
bok gibi bir durum, bug'lı. Her neyse. Şimdi şu an bizim bir korkumuz var. O da ilişkimizle ilgili korkularımız var.
Subao Habare. Noom Fra.
Önce bir kadının kaybını şey yapalım.
Zamona Zero. Skimbao. Sabe.
Başı sağ olsun diyelim eşimize.
Mom.
Kazuni Bull.
Oh, Belaine Choosing. Kani Bula.
Oh. <laughs> Oh.
Yaba Yaib Zenks Girjafrolus.
<laughs> Taru Barabe.
Şimdi korkularımızı konuşuyoruz.
Oh.
Yibs.
Huh.
Sakin ol. Ve evet, korkumuzu yendik.
Oh.
Bu kadar. Şimdi benim şöyle bir amacım var. Bakın burada bucket list dediğim şey. Burası tamamlanınca oynanabilir bir hayalet olabiliyoruz ya da geri doğabiliyoruz falan filan. Şimdi sen ne yapıyor musun burada? Computer chip.
Snurb.
Tamam, bir de bunun işiyle ilgili şey yapalım. Bu arada benim amacım var şu anda. Bu amaç da burada buranın adı ne? Working Station, Robotics Workstation, robotik çalışma alanında şey yapmak istiyorum. İsmini unutmuşum şu an. Robot sim yapmak istiyorum. Robot uşak yapmak istiyorum.
Ah, Deus.
Saat kaç? Saat 5. Sen onu yaptıktan sonra bir koş gel bakayım, zayıflayabilecek misiniz? Bunu da yani şeyle şuradan Potions Installing vardı. Anında zayıflama iksiri zayıflattım. Çünkü yani gerçekten kaç yaşındayız biz? Adult'uz yani. Ve daha 38 gün var da yaşamımıza. Kaç gün yaşamışız? Bir dakika. Ha, hile panelini de göstereyim. MC Command Center. Kaç gün yaşadığımız burada yazmıyor ama. Neyse, bayağıdır yaşıyoruz işte. Üf, her neyse. Ve bir türlü zayıflatamadım. İksirle zayıflattım en sonunda. Şimdi fitness skill'ini geliştirdi o zaman. Jogging nerede göremedim. Ha, bir koşuya çıkalım senle de. Çok tam anneme benziyor. Gözlüklerle falan. Yuh, korkunç.
Hmm.
Burada da bilgisayar çipi yapıyoruz. Biz mühendisiz.
Ha ha.
Mühendislikten mekanik mühendis,
Whew.
mekatronik mi deniliyor ona? Olabilir. Her neyse. Mekanik mühendis. Whatever yani. Şu %100 olsun. Biraz daha koş. Sen de koşuya çık. Oldu mu? Oldu büyük ihtimal. Aynen. Başka bir isim de lazım.
Vadi.
O zaman kocamızla işimiz bitince onunla bir sahne alıştırması yapalım.
Huh. Uh-huh.
Tamam. Gel buraya.
Uh-huh.
Ne yapıyorsun? Ve ben atarım. Ha, gel şimdi. Sci-fi. Bilim kurgu sahnesi.
Pimboy.
Hayır.
Hargrip.
Whew.
Bunun örtüsünü kaldırsam başımdan.
Yes.
Harshavu.
Başından, benim başımda değil.
Yoba Yumpy Nargi Wamba Boy.
Neeb.
Oh.
Hadi hadi.
Chankina Dagafa.
Clark Neeb.
Sen niye bu kadar hızlı bir şekilde... O çişimiz gelmiş. Gel burada çişini yap. Sen ne durumda? Sen iyisin. Sen ne yap biliyor musun? Nereden yapıyorduk? Ne? Bro, bunları yeni görüyorum. Ne işe yarıyor ki bunlar? Hiçbir fikrim yok.
Bu. Buradan handiness mı deniliyor? Tamir. Bunu çalıştırıyoruz. Başka bir şeye ihtiyacım yok.
Ah.
Şimdi çağıralım. Bak bazen bunu evet bak çağıramıyoruz.
Wabarani Zimze.
Olmuyor. Neyse. Her neyse.
Uh-huh.
Yeter zaten bu kadar. Bakın handy nasıl yükseliyor burada.
Maya.
Oh, Yibs. Leibnitri Bool. Umde Hiprisba.
Pardon, yani evime rastgele insanlar giriyor.
Che Che.
Sen kimsin dostum? Yani biz de şey yapalım.
Alabrev. Sensibi Kiniku. Swarspa. Kithara.
Yas konseyi mi denir? Yasımızla başa çıkmak için terapiye gidiyoruz şu an.
Yeshubin.
Yine yeni paketle gelen bir şey.
<laughs>
Evet.
Wasiba.
Şu dolsun, öyle bırakacağım. Sonra gel bir yemek ye.
Whipped in the bay, Tulane Fangip, Rishim Prita, Resiga Palacha.
Abi siz kimsiniz?
Muchi. Rap. Zamonis.
Şunu kaldır.
Nilpa Prum.
Gider misiniz evimden? Yani bizim bu arada özelliklerimizden biri deli olmamız. Haberiniz olsun. Biz deliyiz. Ya da dur ya, bunu boş ver. Selfie çek. Yeter.
Ah.
Umarım bu ikisinin kızı olur. Umarım. Sen kimsin? Aman. Bak.
Bokana.
Ah, Crimson Joba!
Abi bu insanlar benim evime... Aa, bunlar çağırdıklarım. Evet. Çağırdım gelmiş ya, ben gelmiyorlar zannediyordum. Pardon, benim hatam. Wednesday daha çok var. Tam yarın tekrar çağırırız. Yani sen hallettin.
<laughs>
Ha, bugün adı neydi bunun? Yetenek günü. O yüzden bu kadar hızlı dolmuş meğersem. Babamızın ölümüne çok üzgünüz şu an. Ama ölenle ölünmüyor canım benim. Hadi artık bir şey gelsin de babamızın parası gelsin de taşınalım bu evden.
Ya bunu açma. Bunu açma. Gel tuvaletini yap şimdi sabah uyanınca çişim gelir. Benim daha uykumuz yok şu an. O yüzden sen burada çalışmaya devam et.
Ooh, Yamala.
Şunu temizle. Senin uykun var ama sen uyu. Tuvaletini yapmamışsın. Sana yap dememe rağmen yapmamışsın. Aferin. Okay. Hızlı şey yapıyorum, alıyorum şu an. Şu skill day bitene kadar bari faydalanalım. Çünkü promosyon için harika. Kötü oldu bu bir tık. Benim ne kadar bayağı da puanım var. O zaman Night Owl alalım. Bunu alsam mı ki ya? Nereden yani para kıssak kar. Küçükken ben Sims oynarken hep Money Tree alıyordum. Para ağacı. Şurada bayağı kazanıyorsunuz bu arada bunu alınca. Ama yani bir süre sonra artık şey gibi geliyor yani. Bayat bir tat veriyor oyunda. O yüzden artık yapmıyorum ama belki alırım. Çok para kazanmak istiyorsam. Önceden uzun, bakın buradan gameplay. Ha, burası Sim Lifespan. Simlerinizin hayat ömrü, ömür uzunluğu kısa, normal ve uzun olarak ayarlayabiliyorsunuz. Ben önceden uzunda oynuyordum ve aktörle o kadar çok para kazandım ki anlatamam yani. Ama uzunla oynamak gerçekten ömrünüzden ömür gidiyor yani, sıkılıyorum. O yüzden normalde oynamaya devam. Kısa da çok kısa. Yani o yüzden bu çok iyi. Burada kokuyoruz. Gel burada. Tabii. Hastayız ama gülüyoruz.
Uh-huh. Uh-huh.
Peki. Tamam. Deli olduğumuz için diye düşünüyorum.
Oh. Huh?
Deliliğine verdim. Sen uyanınca bir tekrar yaz konseyine git. Bizim de bir duş alalım işe gitmeden önce, ne olur ne olmaz.
Uh-huh. Uh-huh. <laughs>
Harika.
Geldi mi? Gelmiş olabilir mi? Yes.
Parsagop, Swema.
Yes. Taşınıyoruz. <laughs> Niye bu kadar dramatik bir müzik çaldı ya az önce? Taşınınca tabii paramız bir anda yok olacak. 11 falan kalacak galiba. Hadi bakalım. Şimdi Del Sol Valley neredeydi? Ha. Aktörlerin bulunduğu. Buraya zaten hazır evi koymuştum. 7000 kalıyor. 10 da bile değil. Ben 10 zannetmiştim. Gerçi az önce 3000 lira şeye verdik, doğru. Faturalara 3000 ödedik. Bakalım. Yeni evimiz. Aa dur. Burada çalışma alanımız yok. Burada arabaya bak. Oha, bunu ilk defa görüyorum. Şeye benziyor. GTA 5'teki Zentorno'ya benziyor biraz. Şurası açık. Ama. <laughs> Nerede ki o? Elektronikte mi? Yok. Ya da activity. Activity. Burada. Aynen burada. Şuraya koydum. Gel bakalım. Emotion Ball. Hadi yeni evin hayırlı uğurlu olsun. Yani. Burada tenis kortu yapmış. Bunu ben Mr. Olkan adlı bir YouTuber'dan indirdim bu evi. Bu tenis kortu işlevsel değil. Bu arada. Tamamen görünüş. Yani hobiler ve neydi adı ya? Hobiler ve işler. Hobbies and Business diye bir paketimiz vardı. Onunla beraber geldi. Yeni hobiler falan. Yeni hobiler dediğim dövmecilik ve çanak çömlekçilik geldi. Başka bir şey gelmedi yani. Sıkıcı. Basketbol oynayabiliyoruz. Yani futbol oynanmıyor ama futbol topu sektiriyorsunuz. Bu kadar. Bir de işte koşu bandında koşmaca falan. Yani Sims. Ah, Sims gerçekten. Butler istiyorum. Paramız yok ama olsun, olacak. Para kazanacağız.
Butler. Bir de çalışmalara başlayacağız. Sen işe git artık ne olur. Evet, az önce arkadaşım aradı. İlacın etkisiyle bir ayağa kalkmış, kendine gelmiş. O yüzden bu bölümlük burada bırakacağım. Açıkçası Sims için biraz kısa bir bölüm oldu çünkü Sims oynamak birazcık meşakkatli bir süreç. Ama burada kesmek zorundayım. Şu Butler'ı da işe alıp öyle çıkacağım oyundan. Şimdi burada sosyalleş insanlar.
Wixana Zarspa. Usanet Pandole.
Eve gelince de bir sonraki bölüm artık bebek yaparız.
Unzirpa Clues.
Harika. Butler'ımızı da tuttuk. Öyleyse bugünlük Sims 4 videomun da sonuna geleyim. Bu kadar. Beni izlediğiniz için susar mısın? Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.